Ostaj.com kayıt rehberimize hoş geldiniz. Birinci adım. Sitemizin ana sayfasında yer alan Kayıt ol butonuna tıklayınız. İkinci adım. Formu doldurarak site kaydınızı gerçekleştiriniz. Bu adım sadece üyelik kaydını oluşturmaktadır. Program kaydı için yapmanız gerekenler ilerleyen adımlarda gösterilmektedir. Üçüncü adım. Formu doldurmanızın ardından kayıt olduğunuz mail adresinize göndereceğimiz mesajdaki bağlantıya tıklayınız. Site üyeliğinizi tamamlamış olacaksınız. Dördüncü adım. www.ostaj.com adresine girip ana sayfamızda sağ üst köşede yer alan giriş sekmesinden hesabınıza giriş yapınız. Beşinci adım. Ana sayfada yer alan staj programlarımız başlığının altındaki tüm programlara tıklayınız. Altıncı adım. Kaydolmak istediğiniz programa tıklayınız. Açılan sayfadaki başvur butonuna tıklayarak ilgili formu doldurunuz. Yedinci adım. Siteye kaydolduğunuz mailinize göndereceğimiz başvurunuz alınmıştır mesajının ardından ekibimiz başvurunuzu incelemeye alır. Sekizinci adım. Başvurunuz değerlendirildikten sonra kabul veya ret mailleri tarafınıza ulaştırılır. Programa kabul edilmeniz durumunda staj kaydınızı tamamlamak için mesajda yer alan Hemen Öde butonuna tıklayınız. Kabul edildiğiniz takdirde ödemenizi 24 saat içinde gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde programlara olan yoğun başvuru ve talep dolayısıyla kontenjanlar dolabilir. 9. adım. Ödeme ekranından ödeme şeklinizi seçip gerekli bilgileri doldurarak ödemenizi gerçekleştiriniz. Ve tebrikler! Artık bir TUİÇ Akademi o-staj stajyerisiniz. TUİÇ ailesi olarak verimli ve keyifli bir staj dönemi geçirmenizi dileriz.